Herkese selamlar değerli dostlar. Yepyeni bir Mobile Legends ile karşınızdayım. Dün ilk videomuzu paylaştık. İlk maçımı tamamlamıştım. Şimdi ikinci maçımı yapacağım, bakalım. Onun öncesinde bir tane kahraman aldım. Şu Hanabi diye bir karakter. Bu da aynı şekilde nişancı bir karakter. Normalde otuz bir bin miydi, otuz iki bin miydi, neydi?
Sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş.
İndirime girmiş herhalde. on bir bine aldım. Dursun envanterimde. Şimdi bir klasik maç atalım. Karşımızdakiler de hep Türk. Ne oynasak? Ne oynasak?
Ben karanlığı delip geçen ay ışığının ete kemiğe bürünmüş haliyim.
Bu neymiş? Dene diyor. Alevli yay.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığının ete kemiğe bürünmüş haliyim.
Kullanalım ya. Şöyle yeni değişik kostümlerle girelim oyuna. Şimdi ne var? Biz Miya'yız. Alucard var. Franco, Freya, Nana. Saber, Vexana, Layla, Tigreal, Sun. Hmm. Yine dünkü adam gelmiş bize. Franco. Bu herhalde dünkü o çeken adam. O benim yanıma gelirse iyi olur.
Legends'a hoş geldiniz.
Biz yine şuradan gidelim. Gel dayı sen de benimle birlikte.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şunu bir alalım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hadi bakayım.
Kaçabileceğini mi zannettin? İlk kan.
Daha durun ya, oyunun başında derdiniz ne? Vur vur vur. Vur dayı.
Düşman katledildi.
Vur dayı, vur dayı, vur dayı.
Bir düşmanı katletti.
Onu aldık.
Bir düşmanı katletti.
E, bu işler böyle. İki adam aldık şimdiden. Tamam, artık bu koridor bizde. Onlar zaten bir adam öldürünce güzel para veriyor. Onlardan bayağı bir öne geçtik.
Tabii efendim.
Vur şundan bir tane. Heh.
Seri katil.
Arkadaşın katledildi. Seri katil.
Vur vur vur.
Kana susamış.
Hemen canımızı yenileyelim.
Düşman katledildi.
Büyük ihtimalle bu oyun da bizde.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yapma dayı, vurma bana.
Durulamıyor. İkide iki.
Tamam, bu saatten sonra artık hiçbiri beni kesemez. Vur, gavura vurur gibi vur.
Çoklarımdan
Bu nereden geldi ya?
Sen nereden çıktın?
Adem abi.
İkide iki.
Güzel ama şu an yani öldük öleceğiz. Şu kuleyi alayım da bir üste döneyim.
Bir kuleyi yıktın.
Dayı sen burada bekle iki dakika. Hemen bir canımızı dolduralım.
Kana susamış.
Bekleyin, geliyor.
Düşman katledildi.
Yukarı tarafta koridor şey almış mı? Ne koridoru ya?
Susamış.
Kule almış mı?
Kaplumbağayı katletti.
Almamış. Şu an bir tane biz kule aldık.
Bir gece bir
Şunu da alalım.
Bu iş bende. Tanevi.
Dayı o işi geç, artık bizi kesemezsiniz.
Bir kuleyi yıktı. Saldır. Bir tanevi. İkide iki.
Vallahi coştuk. Aha.
Bu orman yaralı. Tanevi. Ama umudumuz İkide iki.
Bu da bayağı kolaydı.
Tanevi. Ezip geçti.
Tamam, biz buradan bu oyunu bitiriyoruz.
Tanevi. İkide iki.
Vurun vurun dayılar, acımayın. Dayı üstümü çekeceksin.
Vurun lan. Tamam, bu saatten sonra artık hiçbiri beni kesemez. <laughs> Adamlar üstümde bir grup denemesi yaptılar. Neyse, ortadan gidelim azıcık da. Yukarıyı zaten bitirdik. Şimdi ortayı da alalım. Kaplumbağayı alabilir miyiz ki? Acaba.
Bir düşmanı katletti. İki.
Güzel. Kaplumbağayı da aldık.
Bir kuleyi yıktın. Susamış. Bir kuleyi yıktın. İki. Üç.
Vurun lan, vurun. Tamam, bu oyun bitti artık. İkinci oyunumuzda tabii ki başarıyla bitirdik. Ya bu karaktere bayılıyorum ben ya. Ne demiş? Ölümsüz. Bir bu maçta hiç ölmeden on sekiz skor aldın. Aha, beş level olduk. E tamam, bitti. Bak iki, üç, üç beğeni geldi. Günlük görevler. Hmm, bunda da günlük görevler var. Şunu da alalım. Ödüllerimizi de alalım. Hiçbir şey bırakmayalım. Bu ne? Altın sandık var. O alevli ya, yine verdi o kostümden. Tamam, o altı level olduk. Amblem açıldı. Girelim. Ana bunlar neymiş? Hibrit yenilenme, H P uyarlanabilir saldırı. Yükselt yükselt. Güzel. Bunu da yaptık. Etkinlik. Şunları alalım.
Market. Markette ne var? Ne diyor? Özel paketler. Ücretsiz. Ver. Bedava eşyalara bayılırım. Başka ne var? Çekiliş. Bu ne ya? Büyülü çark. Hemen çevirelim. Şanslı bilet verdi. Ne yapacağız şimdi bu biletle? Şunu da çevirelim.
Büyü benim her şeyim.
Ha, bu biletle bunu çeviriyoruz. Tamam, çevirelim. Bir tane daha. Tamam, bu yeter. Hazırlık. Hazırlıkta ne var? Güç kristali diyor. Var mı bedava bir şey? Yok. Ha, şuradan da ücretsiz bir şey verdi. Kullan. Yeşim yolu. Evet, şuradaki görevimizi yaptık en azından. Kahraman seçim arayüzünde savaş büyüsünü bir kez değiştir. Tamam, onu yaparız. E-postamız gelmiş. Hepsini al. Tümünü okundu işaretle. Tamam, altı level olduk. İkinci savaşımızı da bitirdik. Artık üçüncü savaşta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya oyunlar biraz da çok hızlı bitiyor bu savaşlar. Niye öyle oluyor anlamadım. Neyse, yine de tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. İzliyorsunuz izliyorsunuz beğenmiyorsunuz ya. Ya izlemişken şöyle bir saniyeliğine beğen butonuna basın. Bir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Tamamen ücretsiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.